İki Ekim'de Ukrayna Devlet Başkanı'nın eşiyle bir görüşmeniz oldu ve bir tahliye konusunda mutabık kalındı ve bunun ilk adımı atıldı. otuz dört yetim çocuk Ankara'ya geldi. Şu an e, emin ellerdeler, güvenli ellerdeler. Bununla ilgili değerlendirmeniz nedir? E, mesajınız nedir efendim?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi e, First Lady ile son görüşmemizde benden dileğini istedi. E, çoğu da engeli olan çocuklardı. E, bakıcıları ve bakıcıların çocuklarıyla birlikte bir hafta önce buraya geldiler. Sayın Aile Bakanımız sağ olsunlar, e, çok güzel bir yer onlara temin etmiş. Gözlerimle görmek istedim, mutmain olmak istedim, nasıl çocuklar acaba diye. Burada çok mutlu olduklarını gördüm, çok yeni olmalarına rağmen bakıcılarıyla birlikte, bizim bakanlık yetkililerimizle birlikte, idarecilerimizle birlikte çok emin ellerde olduğunu gördüm. Çok mutlu çocuklar. Ee, tabii gönül isterdi ki bu savaş olmasın, kimse yerinden yurdundan edilmesin, annesiz babasız kimse kalmasın isterdi. Tabii dileğim en kısa zamanda bu savaşın bitmesi, oradaki yaraların sarılması ve herkesin yuvasına dönmesi. Buradan Olena Hanım'a da selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Gözü arkada kalmasın, emaneti bizde, her şey yolunda. Savaş bir şekilde maalesef çıktı ama bundan sonra gayret ederlerse bu savaşı bitirmek için onların da katkılarını bekliyoruz. Allah hiç kimseyi evinden, yuvasından etmesin, savaşla imtihan etmesin.
Тимур, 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 спроси тетю, как ее зовут.
Bunun adı ne?
Женя.
Jenya mı?
Тебя как зовут? Як твої справи запитуй.
Aa, ne kadar güzel yaptı.
Ты очень красиво сделала.
Bravo, alkış yapın, alkış.
Молодец. Мы тебе хлопаем. Женя, тебе хлопаем.
Bravo.
Жень, посмотри, как тетя играет. Жень, посмотри, как тетя играет. Посмотри, как она хорошо играет, Жень. Злат, попробуй. Смотри. Нет, Злат, Злат.
Хочешь, попробуешь?
Постучи.
Bravo!
Будешь?
Ablası sen oku gel.
Читай, читай. Вы прочитайте просто.
А?
Вы прочитайте.
Hadi birisi okusun.
Вы прочитайте. Читайте на английском.
На английском. Автор. I live in Texas, America. I have. Я живу в Техасе, Америка. Я написала несколько. Кошка, обезьянка.
Ne yapıyor Mine?
Где обезьянка?
Maymun обезьянка. Да.
Ne yapıyor böyle?
А что делает эта туча? Куда?
Bir alkış yapalım belki. Al.
Неси.
Al bu da hediyemiz. Hadi bakalım.
Смотрите, подарок какой приготовил. Есть.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.